Evet baylar bayanlar, şöyle bir sorunumuz var. Oyunun sesi gelmiyor. İster OBS olsun ister Streamlabs'ın programı açtığım an ses yok oluyor oyunlarda. Bakın. Özellikle şunu da göstereyim. Ses full. Bakın. Ses yok oluyor. Hatta şöyle bir şey yapayım. Nerede? Komple şu an ses yok. Hatta programı kapatıyorum. Şu an hiçbir şey yok. Valla. Sorunu bilmiyorum, hatta belki bu canlı yayını belki yapmayabilirim. Şurada da bekliyoruz zaten. Bekliyorsunuz. Yani yapabileceğim şu an bir şey yok. Bakalım yani sorun. Evet, bir programı kapattım, oyunda yeniden başlattım. Düzeldi. <laughs> Komik bir şey ya gerçekten yani. Bu ne yani? Rezilliğe bak.